Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere ürünleri tanıtacağım. Hadi bakalım.
Hangi markete gittin?
A101. Hadi hadi. Ana. Allah subhanallah. Kutu açımdan başlayalım mı?
Başlayalım, aç bakalım.
Bunu açalım mı arkadaşlar?
Açalım tabii. O nedir?
Sihirli kutu. İçinden bir şey. Sürpriz oyuncaklı.
Hadi aç bakalım.
Ha. Aa, bir şey sakız kokuyor. Aa!
Minik bir.
Ve böyle bir şey. Bu ne anne?
Bakayım. Çıkartma galiba. Evet. Zürafa.
Ve bu çıktı.
Tini mini. Sakız.
Ha, çok güzeldi. <laughs> Beğendim. <laughs> Bir şey sticker mı bir dakika? Nerede o? Evet, bu sticker. Açayım mı?
Aç bakalım.
Ha, bu sticker.
Nereye yapıştırmak istersin?
Buradan yapıştıracağım.
Yapıştır.
Şuraya yapıştıracağım. Güzel. <laughs> Hadi devam edelim arkadaşlar. Ben şuraya yapalım. Hangisine başlayalım şimdi arkadaşlar?
Seç bakalım birini. Ben de sana fiyatlarını söyleyeyim.
Aa, bu kaç liraymış?
Sürpriz kutu mu bakıyorum.
Hayır, sihirli kutu.
Sihirli kutu.
Pıt pıt sihirli kutu.
Pıt pıt. Pıt pıt sakız var. Pıt pıt sakız ne?
İşte bu pıt pıt sakız.
5,45'miş fiyatı.
Ana ben görmüşüm.
<laughs>
Bari yazıyormuş. <laughs> Aa, bunu yapalım.
Evet.
Sakızdan sakıza gidelim.
Tamam. Onu göster.
Metre sakız.
Metre sakız. Adı ne? Markası ne?
Bebeto.
Bebeto. Açsana.
Neyi?
Sakızı.
Açtım arkadaşlar. Bir de şu Open'den de açalım. Open'de yaptık. Open'i al bakalım anne.
Open ne demek?
Aç.
Evet.
Şuradan açıyoruz arkadaşlar. Aa, metre sakızdan dövme çıktı.
Bebetom.
İnek dövme çıktı.
Evet. Bebetometre sakız fiyatı 1.95'miş. Nasıl koparıyorsun? Mesela bir parça çiğnemek istesek.
Şöyle metre gibi koparıyorsun.
Çiğne bakalım. Tadı nasıl? Meyveli mi?
Ha, çilekli bu.
Bakabilir miyim? Tamam. Sırada ne var?
Şöyle ağzını açtım.
Olsun.
Metre. Aralı metre.
Bunu severek kullanıyorsun.
Evet.
Değil mi?
Arkadaşlar kulağımızın arkası açmasın diye.
Göstersene. Bir tane açıp göstersene.
Ben açayım mı?
Evet.
Tamam, açtım.
Eline dikkat et.
Ben şunu alacağım. Arkadaşlar bakın. Şurasını açıyorsunuz.
Hı hı.
Sonra şurasını açıyorsunuz.
Dikkatli davranmaları gerek.
Evet.
Değil mi? Yırtılabilir. Tak bakalım maskeni.
Bakın teli burada. Telini böyle yapıyorsunuz. Ve
Hı hı. Tak bakalım. Bunu seviyorsun değil mi? Güzel. Alsınlar mı bundan?
alabilirsiniz arkadaşlar. Okula giderken kullanıyorum ben.
Maske ne kadarmış fiyatı?
Ne kadar?
3.95.
3.95'miş abi.
Hı hı.
Bunu şuraya koyalım.
Evet. Başka neler var? Of, bugün bayağı alışveriş yapmışsın Melek.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Rapunzel'li bir çilekli yoğurt var burada.
Hı hı.
Çilekli bu.
Evet. Bundan bir tane daha vardı.
Bir tane arkadaşlar böğürtlenli Annalı var.
Hı hı.
Babası.
Hı hı. Bu da sevdiklerinden biri. Değil mi?
6 adetmiş.
Evet.
Kaç lira? Aa, bunlar kaç lira?
Big Bubble sakız. Onların fiyatlarını söylüyorum ama bulabilirsem. Sen?
Doneno.
Ha, Danone. Evet. İkilisi 4,5 lira.
4 4 daha 8 arkadaşlar. O yüzden 8 lira verdik buna.
Evet. Hı hı.
Bu kaç lira bunun?
Sakızı bulamadım. Bulunca söyleyeyim. Çok bu fiş çok kalabalık. Ha buldum buldum. Big Bubble sakız 1.25.
1.25. Bunda arkadaşlar.
1.25. O Petito.
Arkadaşlar burada dövme de çıktı bu arada.
Pet. Bakalım.
Şu var ya.
Petito.
Şundan arkadaşlar dövme.
Evet. Petito çıtır toplar. O mu acaba Petito çıtır?
Evet.
Bakabilir miyim? Petito Pops. Çıtır toplu çikolata.
Kaç lira?
O da Petito mu? Petito 1,5. Yani 1,5, 1 lira 50 kuruş demek. İki tanesi 1 lira 50 kuruş, 1 lira 50 kuruş, 3 yok 3 eder.
2,5.
1,5, 1,5 daha 3 lira eder. Evet. Ha onu da seviyorsun.
Hı hı. Arkadaşlar sos bom da çok güzel.
Nasıl? Onu beslenmene koymayı seviyorsun değil mi?
Evet. Çikolatalı kaplı, çikolatalı sos dolgulu pasta.
Sos bom, eti, eti, eti.
Böyle açılıyormuş.
Sos bom da 2,5 liraymış.
Ama bu 2 lira.
Fişimiz burada arkadaşlar.
Bunlar kaç lira?
Eti Canga, gofret. Ben bunu çok seviyorum. Bunları kendime aldım. Tamam, sana da verebilirim istersen. İster misin?
Yok ben sevmiyorum.
Hı. Onlar 2 lira. Çok sevdiğim bir gofret.
2, 4, 6 lira.
Çok güzel.
Peki marshmallow.
Evet. Marshmallow. Bu kimin?
Ablamın.
Evet. Marshmallow. 2.95. Yani 2.95 3'e çok az kalmış. 3 3 daha ne kadar eder?
Altı.
Al. Güzel. Onları da kenara koyalım. Başka neler var?
Bu.
Miniki. Ben bunu hiç tatmadım. Nasıl bir şey? Bir tane açıp gösterir misin?
Aa, bantlıymış.
Miniki.
Böyle arkadaşlar. İçinden çikolata çıkıyor.
Milkinis değil değil mi bu?
Bu.
Yok. O Milka Milkinis. Bu Miniki değil mi?
Ha.
Miniki, Miniki, Miniki.
Bak bunu işte.
Milken değil. Ay bir türlü bulamadım. Milkino.
Bu minik, hayır.
<laughs> Ha Miniki buldum.
Bu minik insan.
70
Bu minik
Milkiniz.
milkiniz bu. Bu minik.
Miniki. Evet, ona kaç tane var içinde?
Sayayım mı?
Kutusunda yazıyor galiba.
8.
8 tanesi 5,5 liraymış.
Bakayım.
Evet.
8 adet yazıyorum.
Milkinis'i de gösterelim. Bunu da seviyorsun. Bunu açsana.
Allah, bunu da çok seviyorum. Açayım mı?
Hı.
Dur şunu kapatayım. Ya.
Nereden açılıyor? Ha. Bakın tüm alarak çikolata bu arada, tek tek yok.
Tüm, sanki onda küçük parçalar yok mu Melek?
Hayır.
Bak şimdi göreceksin.
Aa. <laughs> Kaç tane var burada?
Hmm.
Yapmıyor.
Dök de sayalım. Hadi dök.
Bu kadar. Aa, yok ya.
Ya o değildir sanmıyorum. Hı-hı.
Ama poşeti yırtılıyor.
Şöyle yap. Hı.
Bu kalmadı.
Ver bakalım kaç tane çıktı kutusundan.
3, 6, 8.
Bravo. Çok güzel. Böylece ritmik saymada mı yaptık biz?
<laughs>
<laughs> Başka en sevdiklerinden. Bu ne?
Alev yapalım alev.
Evet.
Arkadaşlar ablamın bunu sana yerlerim.
Hı-hı. Evet.
Arkadaşlar
Oreo bisküvi. Ne kadarmış?
kaç lira?
5.90.
5.90 tamam.
Hı-hı.
Vişne suları.
Ha, bunu da öneririz.
Aa.
Çünkü içinde şeker yok.
Evet arkadaşlar bak bu çıktı.
Şunu göster. Evet, onu yapıştıralım. <laughs> Şöyle gösterelim. İlave şeker içermiyor. Hem vişne hem elma suyu.
Arkadaşlar.
Buna da bakalım ne kadarmış. Ha, bunu bir hatırlıyorum fiyatını. 1,5'tu.
3 liraymış yani.
Evet. Ha, bir tane de böyle var. Sadece elma suyu. Bunu da A101'de 1,5 liraya bulabilirsiniz.
Mikino.
Milkino çikolatalı süt. Kakaolu. O da 1,5 lira. Göster. Bunda şeker var. Ama çok fazla biz bu abur cuburları sürekli tüketmiyoruz.
Böyle. Hı.
Ne yapıyoruz? Arada
Evet.
hepsini alıyoruz ama evimizde bakkal dükkanı gibi duruyor.
<laughs> Arkadaşlar şunları da göstereyim ben.
Orada göster.
Bu arada.
Evet, mesela Meleğin böyle bir kutusu var. Oradan beslenmesine koyuyor.
Arkadaşlar kek donutlarım var. Bunları seviyorum.
Hı hı.
Sonra süt burgerler de seviyorum. Güzel bunlar.
Evet. Süt burger de seviyor.
Arkadaşlar çubuk kraker de güzel. Yani bunlar orada yoktur. Anne boşuna arama.
Hı hı. Süt burgerler 1.95'miş Melek.
Nereden bildin?
Burada yazıyor. Süt burgerleri A101'den almıştık.
Doğru.
Şu Ülker çikolata. Bak içinde yeni bir şey çıkmış. Onu bir merak ediyorum.
Aa.
Açar mısın?
Anam anam anam. Çabuk çabuk. Ana nereden çabuk?
Onun açma yeri var.
Ha, buldum.
İp geçsene. İp çıkmadı arkadaşlar. O yüzden yırttım.
Tamam. Şunu ver. <laughs>
Bu ne anne? Çikolata var sadece.
Ama hayır, bu üstünde not yazıyormuş.
Ana. Gündüz insanı mıyım gece mi?
Sen nasıl bir insansın? Gündüz mü gece mi? Hı?
Gündüz.
Hı hı.
<laughs> Tamam, ben seni seçeyim.
Bu da benim olsun. Hadi bir tane de bana seç.
Tamam bakalım. Ne zaman mutlu olurum?
Aa, melekleyken. <laughs>
Al bakalım bunu kahve içerken yersin.
Bunu ben yiyeceğim. Evet, kahve içerken ne zaman mutlu olurum?
<laughs>
Evet, şunu çok denediğimiz ve sevdiğimiz bunu paylaşmak istiyorum. Bunu sen yemedin hiç sanırım. Değil mi?
Yemedim.
Ama ben bunu paylaşmak istiyorum. Bunun adı Samba.
Samba.
Ama bunu Patos yapıyor. Peynirli cips. Çok güzel arkadaşlar.
Kaç liraymış arkadaşlar?
Bu 4,5 lira.
Kaç liraymış?
4,5 lira. Kesinlikle hani bunu peynirli cips seviyorsanız bunları alabilirsiniz.
4,5 lira mı? Bu kaç lira? Bunlar kaç lira?
Bunlar da Meleğin sevdikleri. Gene bunları çok yemiyor. Az az yiyoruz.
Ben bunlardan dün yedim.
Evet. Bakalım, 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 bakalım. Patlamış mısır 2,60'mış.
60.
Çok güzel. Diğeri de 5,95'miş.
5.
Bunun içerisinde de çok fazla yok.
Şeker yok.
Başka ne kaldı? Aa, şurada var. Nesquik. Nesquik'i önerir misin? İçindeki kare, çoko kareler nasıl?
Çok güzel arkadaşlar. Bir de süt de çok güzel oluyor.
Evet. Başka bir şey kalmadı sanki. Değil mi?
Evet tamam.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok seviyorum. <laughs>